Evet, bugün sizlere şu görmüş olduğunuz 2 metrelik reflektörün nasıl katlanıldığını gösteriyor olacağım. Şu görmüş olduğunuz köşelerden iki parmak suretiyle tuttuktan sonra kaburgalarınız yardımıyla şu kısma da birazcık baskı uyguluyorsunuz. Bakın, yukarıya kaldırdıktan sonra şu kıvamı alıyor zaten. Görüyor musunuz? Bak, daha hiçbir şey yapmadım. Sadece kaburgalarımı aşağı bastırdım, parmaklarımla yukarı kaldırdım. Bu şu şekil bu şekil alırsa olmayacaktır. Denemeyin. Tekrardan bunu bu şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Kaburgalarımızdan bastıktan sonra pa! Olayımız bu şekilde. Aslında çok basit ama üzerinde çok uğraşıyoruz. Evet, bugün sizlere şu görmüş olduğunuz 2 metrelik reflektörün nasıl katlanıldığını gösteriyor olacağım. Şu görmüş olduğunuz köşelerden iki parmak suretiyle tuttuktan sonra kaburgalarınız yardımıyla şu kısma da birazcık baskı uyguluyorsunuz. Bakın, yukarıya